Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Şarkan'dayız. Şarkan'da bir dükkan gördüm. Çok çok güzel. Şimdi oradan izin aldık. Biraz gezeceğiz. Tahtakale girişinden girdiğiniz zaman yetmiş iki yapılan heykelleri görelim. Biraz fiyat soracağız. Siz gelene kadar ben biraz çekeyim şunları.
Bir pakette ne kadar indirim var?
Merhaba arkadaşlar. İnternette çekmiyor. Ha. İsterseniz o zaman ne yapalım? Kapatalım arkadaşlar. Normal video çekeyim.
Vallahi şu an
Öyle de arkadaşlar onlar çok uzun uzun sürüyor. O zaman her gün video yükleyemiyorum. Editler falan çok uzun sürüyor. Affedersiniz. Ya wireless'ınız var mı?
sabit hat yok burada ya. Şarkanın hattı var.
İnternet çekmiyor, donuyor da.
Şarkanın hattı vardır. Koridorun orada direkt otomatik bağlanır ama.
Ha. Açmışken dedim arkadaşlar olmazsa bu dükkanı gezelim. Hani oraya gelmiştik ama. Gezebiliyor muyuz dükkanınızı? Birkaç fiyat sorabiliyor muyuz? Canlı yayındayım da donuyor sürekli. Normalde yan tarafa gelmiştik biz.
İbrahim abi görüşürüz. Allah bereket versin.
Kaç numara burası?
Burası on yedi numara diye geçiyor.
Arkadaşlar burası da on yedi numaraymış. İçeriye girdim. Arkadaşlar kar küreleri var bir sürü. Birkaç tane kar küresi fiyatı soralım. Ee, akmaklar var. Yapacak bir şey yok. Hmm. Bari size biraz gezelim arkadaşlar, olmaz mı? Bir şey görürsünüz. Fiyat sorarsınız. Şimdi ben yukarı çıkınca düzelecek arkadaşlar. Dışarı çıkınca Tahtakale çıkışından çıkalım. Hatta çıkışa doğru düzelebilir de yayın. Nasıl şu an düzeldi mi biraz? Arkadaşlar demek ki Şarkan'ı canlı gezemeyeceğiz. Canlı gezmek şöyle iyi. Direkt siz soru sorabiliyorsunuz ya. O yönden güzel oluyor. Yoksa ben her şeyin fiyatını hem tek tek soramıyorum. Hem de hani sizin istediklerinizi sormak istiyorum. O yüzden böyle bir durum oluyor. Yani canlı yayının güzelliği o. Efendim canım. Ay çok güzel. Benim çantamın takımı ne kadarmış?
Senin çantan mı var?
Ha özür dilerim. Sayme'nin çantası takımı bu. Bu sizin mi? Ne kadar? yirmi. Güzel ama arkadaşlar yani yirmi diyor ama çok güzel bir çanta.
Nasıl vazgeçmiyorsun ya?
Neyden?
Niye? Senin kıza.
Vazgeçmiyorum tabii ki.
Saçı da yok ki garibimin.
Bunlar ne kadarmış bir sorsana.
Bunlar ne kadar?
Bunlar da beş liraymış bant arkadaşlar.
Beş lira. Ama tam kız kız çocuklarına göre.
Bari azıcık dedim iki üç tane fiyat soralım, kapamayalım yani bir. Hiç olmazsa açtım o kadar, insanlar geldi o kadar. Burası da çiçek hediyelik. Ben burayı çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi şurası Tahtakale girişi ya. Hemen burası.
Çek, çek var şurayı.
Burası biraz daha pahalıdır diğer yerlere göre ama gerçekten e, bulunmaz ürünleri var gerçekten.
Aa, çok güzel.
Aslında çok pahalı değil. Mesela şu üçlü beş yüz liraymış ama gerçekten güzel şeyler.
Bence çok kaliteli.
Çok kaliteli güzel şeyler satıyor bunlar. Bu da dört yüzmüş üçlü. Buranın ürünleri biraz üst kalite ama gerçekten bir tık pahalı yani ama gerçekten çok güzel. Orijinal ürünleri var yani. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazarsanız sorayım arkadaşlar. Bari böyle çıkalım. Ben çekerim sonra gelip, ne yapayım?
Şunu çeksin işte.
Neyleri çekeyim? Ha, radyoları.
Radyoları.
Bir iki tane de fiyat soralım bari.
Bunları, bunları çok...
Kolay gelsin arkadaşlar. Burası Tahtakale çıkışı. Bunları mı?
Evet.
Bir iki tane fiyat alabiliyor muyuz bunlardan?
Tabii arkadaşım. Tabii yardım edeyim.
Mesela şu.
O yüz altmış lira abla.
yüz altmış. Ee, bir tane de siz <laughs> ama öyle olmuyor çok. Ee, bir iki tane daha şunu soralım bir de.
O yüz elli lira.
yüz elli. Yani kaçla kaç arası ortalama?
yüz ile yüz seksen arası değişiyor.
yüzde yüz seksen arasıymış arkadaşlar. Nostalji radyolar bunlar. Şunlar çok tatlıymış. Bunlar ne kadar?
Ee, bunlar mı? Bunlar yüz on lira.
Hı hı. yüz on lira.
Ses bombasıdır. Radyo özellikleri yok.
Ses bombası.
Evet. Hoparlör yani.
Ha, yani telefonumuzu bağlıyoruz falan filan her şeyimizi.
Hı hı.
Bunlar peki, bunlar da mı öyle?
Aynen, Bluetooth özellikle. Bunlar yerli üretim, ahşaptan yapılmış. Ee, dümdüz radyo hani.
Ha, radyo.
Manuel radyo. Bunların Bluetooth'ları da var. Flash falan da takabiliyorsunuz.
Ha, peki bu ne kadar? Bunlar?
Onlar yüz otuz beş lira. Flash takılabilenleri, Bluetooth'ları yüz altmış beş lira.
Anladım. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz ablacığım, sağ ol.
Rica ederim.
Oo, ben girerken böyle değildi. Çok fena rüzgar çıkmış arkadaşlar. Burası Şarkan'ın Tahtakale girişi. Şöyle Tahtakale'ye doğru iniyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa, gitmek istediğin bir şey var mı? Güzel çalıyor mu, çekiyor mu her kanalı? Ha, onlar çekiyorlar ya. Bizim evde var bir tane, kullanıyoruz. Yağmurluklara bakar mısınız? Burası da Marmara arkadaşlar. Soralım girebilir miyiz diye. Kolay gelsin. Girebilir mi? Bir iki tane fiyat sorabilir miyiz şunları? Çok güzelmiş.
Toptan mı?
Yok.
Toptan mı burası? Tek satışınız yok mu?
Ama eskiden sanki tek alıyorduk biz buradan.
Bunlar yirmi T L'ye gelir.
yirmi liraya geliyor ama gerçekten çok güzelmiş.
Bu da altmış T L'ye gelir.
Bu altmış, bunlar yirmi. Arkadaşlar trench coat gibi çok güzel. Renkleri de var.
Al alalım mı kendimize ya?
Şu altmış lira olan hoşuma gitti ama benim.
Bakar mısın?
Çok güzel. Mavisi pembesi var ama siyahı sanki daha bir hoş gibi. Başka parakende hiçbir şeyiniz yok mu ya? Takipçilerim bekliyor. İki soru sorsunlar. Şeffaf bantlı ambalaj jelatin nerede bulabiliriz?
Gözlük yapıyorum.
Ergün Plastik'te bulabiliriz.
Gözlükler.
Soracağız. Gözlükler var arkadaşlar. Buranınkiler bir tık daha piyasaya göre kalitelidir. Fiyatları çok.
U V dört yüz camları çok kaliteli kristal cam.
U V dört yüz çok kaliteli kristal camdır diyor gözlüklerimizin camı. Parakende satış var mı? Sayma beğen bir tane de al kırdın.
Kırdın kırdın. Çekil. Çekme beni.
Videonun başında söyledim neresi olduğunu. Ha, çok özür dilerim. <laughs> Ne kadarmış o gözlük?
yüz T L'ye geliyor bunlar.
yüz lira. Güzel.
Kaliteli değil mi?
Evet, sorularınızı yazın da bari istediğiniz bir yer varsa gideyim. Ya Sayma alsam mı şundan bir tane?
Ben çok beğendim de.
Arkadaşlar alayım, bu çok güzel gerçekten. Hani nasıl duruyor bilmiyorum ama şöyle biraz uzaktan çekeyim.
Bedenleri var mı? O zaman onu alırım.
Standart bedenmiş, altmış liraymış. Trench coat gibi cepleri de var kocaman.
Bir de ben bunu ben ben çok almıyorsan hadi alıyorsan alalım. Almıyorsan bakmıyorum.
Ha, düşüneceğim yarına kadar. Bir ıslanalım, bugün yağmur yağacak ya. Bir güzel ıslanalım, yarın alırız.
Sen ıslan da
<laughs> Nasıl?
sen ıslan, benim çocuğum var. Ben niye ıslanayım da hasta olayım?
Ha, ha, senin var yani.
Allah herhalde.
Giyin görelim. Aa, işte Zeynep'ciğim biraz önce söyleyecektin onu. Çıktık artık. Ya hediyelik saplı hasır sepet var mı? Sepetçileri gezmiştim aslında. Instagram'da bir canlı, e, I G T V'ye yükledim. Orada videom var. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu demek oluyor ki Şarkan'ın, e, Mahmutpaşa girişi dışındakilerde değil mi? Aşağılarda gezemeyeceğiz çok. Ki aslında benim istediğim şey aşağıları gezmekti. Çünkü aşağılarda kar küreleri falan böyle maglar falan çok güzel şeyler var. Termoslar, kupalar falan. Neyse o zaman şöyle yapalım. Şarkı'nın, Şarkı'nın üst katlarında bir deneme yapayım ben. Aa, o bulabileyim, bulabilirsem wireless mutlaka birilerinden wireless bulabilirim. Onları bulayım. E, canlıda soruları cevaplayayım. E, hemen öncesinde Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar canlı yayın yapacağımı. Ona göre gelip gözüne kestirdiğiniz şeylerin fiyatlarını sorabilirsiniz. Şu anda İstanbul Eminönü'nün, e, Tahtakale taraflarındayım.
Ondan sonra bugün bir yarın bir canlı yayınım olacak arkadaşlar. Gelmişken bir günde e, bir sürü mesaj geldi Instagram'dan. Kutucumuzun güncel fiyatlarını paylaşın diye. Kutucumuzun heh, termos. İşte çok güzel termoslar var en alt katta. E, kutucumuzun güncel fiyatlarını paylaşın demişsiniz. Kutucumuzda bir çekim yapacağım. E, yarın da olur.
Buradan mı gidelim?
Yarın da inşallah bir canlı yayın yapacağım. Özel bir sürprizim var. Çok güzel şeyler gelmiş. E, onları çekeceğim. Onların fiyatlarını, ondan sonra yapım setlerine falan bakacağız. Şu anda Tahtakale'de hanlardan birine girdik. İki kat aşağı inip diğer sokaktan çıkmak için. Örgü ipleri falan bunlar artık Kürkçü Han'dır efendim. Ee, diğer yer o, o gezdiğim yerlerde olacak. Yani bu bugün örgü gezmeyeceğim arkadaşlar. Şunları şu an devam ediyor. Peyderpey paylaşacağım. Yani editleri bittikçe. Edit gerçekten çok zor. Aslında buralarda da güzel şeyler var da düzgün bir şekilde gezmek lazım. Mesela şu an burada internetin bu kat, bu iki katta çok güzel çektiğini anlamış olduk. İçinden geçtik yani. Aslında öyle yapabilirim. Bir kere canlı yayınla gezebiliriz. Nerede çekiyor, nerede çekmiyor. Ona göre bölebiliriz canlı yayınları. Şu an Balkapan Sokağa geldim. Arkadaşlar. Meşhur tarihi Balkapanı Han biliyorsunuz, kutucumuz da orada. Sürekli gidiyorum. Neymiş bu?
Ertuğrul alayım mı dedim ama.
Oyun hamuru. Aa, Ebrar da sipariş verdi oyun hamuru. Ne kadar bu? on beş lira. İki parça hamur varmış içinde. Üç renk varmış pardon. yüz elli gram. Ah. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Dediğim gibi bugün de canlı yayın açabilirim. Ama yarın Balkapanı'ndan, buradan Eminönü'nden canlı yayın açacağım. Size göstermek istediğim çok güzel şeyler var. Yeni şeyler. Oo, hemen dolara da bakalım. yedi yetmiş altı alış, sekizde satış efendim. Bu şekilde kapatıyoruz. Çok kötü doların yükselmesi. Tozlu lavanta yapay çiçek var mıdır gittiğimiz yerlerde? Bunları e, aşağıya yazmaya devam ederseniz bugünkü ya da yarınki kutucumuz çekimlerinde size bunları e, bakarım, oradan cevaplarını vermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, isterseniz devam edelim. Devam edin yayına diyorsanız şöyle kutucumuza kadar çıkalım. Yok kapatalım. Siz işinizi halledin, yayın yapalım beraber diyorsanız ona göre yapacağım. Şimdi burası kutucumuzun merdivenleri. Kim buraya bunları koymuş bilmiyorum ama. Arkadaşlar Balkapanı Han e, aslında böyle korkunçlu bir yer gibi görünüyor ama genelde çok fazla kadın dükkan sahibi var. Yani dükkan işleten Sayım Hanım gibi. Hatta bileyici bile kadın. Ay çok merdiven var.
Makasım var. Onu buraya getirsek yapar mı?
Evet. Kutucumuza geldik. Burayı biliyorsunuz kadem salepçilik arkadaşlar. Salep alıyoruz, yapıyoruz. Şimdi fıstık da var. Burası da kutucumuz. Şöyle kutucumuz şu tarafa doğru devam ediyor. Atölyeler falan. Burası minik showroom ve kasa bölümü. Burası da çok laf söyledim herhalde videolarda. O yüzden temizlemişler. Burası benim balkonum arkadaşlar. Burası benim de. Çekimlerimi burada yapıyordum. Çoğu zaman yazın. Her şey elimin altında oluyordu. Çok güzel oluyordu. Ama görüyorsunuz. Yine de iyi. Geçen geldiğimde her şeyi yığmışlardı buraya. Şöyle burası da yine kutucumuz olarak devam ediyor. Şöyle hatta kapıdan bir şöyle bir bakabiliriz. Kolay gelsin. Yine atölye bu tarafa doğru devam ediyor. Bu niye dönmüyor? Dön bakayım. Arkadaşlar meşhur Bozkurt Mum da şu karşısı oluyor. Bozkurt Mum'un merkezi. Bu da Yalçın abimiz efendim. Hanın sahibi kendisi. Çaycı. <laughs> Canlı yayındasınız şu an.
Kahveci, kafeterya işletmeleri.
Ha, çok özür dilerim.
Starbucks'ın dünyadaki tek rakibi.
Ee, <laughs> canlı yayındasın Yalçın abi.
Evet. Canlı yayındayım. Evet, çaya ruhunu ve sevgisini katarak insanları mutlu eden kişiyim ben.
Hmm. Evet Yalçın abi.
Hiç para kazanmadım, böyle güzel dostlarım, arkadaşlarım var. Bu kadar mı?
Teşekkür ediyoruz Yalçın abi.
Gideyim mi ben?
<laughs> Estağfurullah.
Defol mu git diyorsun? <laughs> Kes diyorsun.
Yok canım estağfurullah, olur mu öyle şey?
Senin sayende dünya beni tanıdı.
<laughs> Dünya diyorsun.
The manager.
<laughs> Arkadaşlar burası Akan Baharat. Buradan da bazen şöyle gül falan alıyorum. Geçen mum süsleme videomda da almıştım. Bu şekilde devam ediyor ama Balkapan için ayrı, güzel, şöyle düzenli bir video çekmek istiyorum. O yüzden şimdi vedalaşalım bence. Siz sorularınızı yazın. Ona göre bir program yapalım. Öyle yapalım, olur mu? Kutucumuzu da bitirelim.
Seni arıyorum.
Azıcık şöyle bir gösterdim. Atölyeye girdim.
Ha.
Sayma Hanımcığım diyorum ki kutucumuza ve e, Balkapan Han'a özel bir video yapayım diyorum. Ayrı bir video.
Fıstık çeksene.
Gamzelerini severim. Gösterdim.
Birinci sınıf bak.
Evet gerçekten arkadaşlar biz artık almıyoruz çünkü alınca çok yiyoruz. Çok güzel.
Evet ya, hiç bitmiyor.
seksen lira kilosu. Birinci sınıf. Hiç boş yok.
seksen lira kilosu, birinci kalite. Hiç boş çıkmaz.
Boş çıkana iki kilo vereceğiz.
<laughs> Salepler de çok güzel. Aa, eskiden burası toptandı. Şimdi şöyle satıyorlar.
Bunu söyleye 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 gramajlı satmaya kara- ikna ettik değil mi?
Evet ettik. Evet, söyleye söyleye bu şekilde yüz gramlık satmaya ikna ettik arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Hediye falan da götürüyorum. Senin burada çok güzel çekiyor Saymeciğim.
Ama
Burada çok güzel yayın yapabilirim.
hmm.
Hep güncel fiyatları istiyorlar. Şunların e, efendim han diyor, görünüşünden dolayı korkutuyor biraz. Bu kutuların fiyatları var. Kurdeleler, malzemeler, her şeyler. Şöyle her boy, her desen kutu var. Şu benim mandala kutum, çok seviyorum.
Beyaz.
Aldım, videosunu çekeceğim.
Beyaz ya da beyaz. Bu hani yarı yarısına kadar fiyat farklı. yetmiş beş kuruş bu çünkü. İsterseniz bunu vereyim. Beyaz bir de krem.
Evet arkadaşlar, buraya dediğim gibi ayrı bir... Tamam peki, kırpık fiyatı sorayım hadi. Tamam. İçeriye girmeyeyim, müşteriler varmış. Ee, Sayma Hanım, bir kırpık fiyatı bari hiç olmazsa diyorlar.
Gönderse bize buraya koysak satamaz mı?
Şu kırpıkların fiyatı.
Ee, zor satılır. Çünkü benim müşterim onu yapan müşteri. Olur, ben de gelen müşteriye Onlar kağıt. Kağıt kırpık.
Bunlar kağıt kırpık.
Bunlara zikzak diyoruz biz. Şimdi bu iki yüz elli gram arkadaşım. Bak şimdi. Bu da iki yüz elli gram. Bu kiloda daha çok alıyor.
Ha, sanki o bir kiloymuş gibi görünüyor.
Bu iki yüz elli gram.
Ha, ikisi de aynı gramajda.
Evet. Bu da iki yüz elli gram.
Aynı fiyat mı?
Bunda az kullanıyor. Gramajda ağır düşüyor. O yüzden bunun kilogram şeyi az.
Ha, bu kağıt olduğu ve kı- şey olduğu için gramaja ağır düşüyor. Fazla geliyor.
Evet. Bu da hafif. Bu pelur kağıt.
Hmm.
Bu hafif olduğu için böyle çok kabarık görünüyor.
Ama kutuya da bunu az koyuyorsun, onu çok galiba, öyle mi?
Ama işte ben nedense bunu peluru daha çok seviyorum. Neden biliyor musun?
Ha, neden?
Pelur e, basıklaşıyor. Buna şimdi mesela mum ya da bir şey koyduğunda düz durmasını istiyorsun, yamuk yumuk duruyor bu zikzaklarda.
Üstüne çıkıyor. Hmm.
Yoksa çok güzel.
Hmm.
Yani
Tamam, fiyat alalım madem bu kadar açıklamanın üstüne.
otuz lira bebeğim.
İkisi de aynı fiyat ama biri çok görünüyor çünkü gramajı.
Evet. Toptan da fiyatlarımızın hepsi değişiyor. Şu anda toptan parakende bunlar.
Hı hı.
E, ama toptan da da bizim bayi fiyatlarımız var. Yani öyle işte ben bir kilo alacağım diyeni de toptana girmiyor.
Hı.
Benim için, anladın mı?
Hı.
Onların fiyatları farklı. Her şey de öyledir.
O zaman vedalaşalım mı? yirmi dakika olmuş. Arkadaşlar bal kapanağını gerçekten ayrıca çekmek istiyorum. Çünkü eğer bal kapağına bir başlarsam burası üç saate gider. Şöyle düzenli bir şekilde bir yarım saatlik, maksimum bir saatlik bir e, kutu şey aman gezi yapmak istiyorum. Orada kutunun içine zemin diyorlar ya orada. <laughs> Yorumlar aklımı karıştırıyor. Arkadaşlar O zaman görüşürüz. Başka bir yayında görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar ya. Bir sürü video çekiyorum. İzlenmiyor, izlenmiyor pek. Yani yorum da yapın, olur mu?
Ay bu arada sabah bir müşteri geldi. Çok tatlı bir hanımefendiydi.
Hı hı.
Seninle çok şey öğrenmiş. Bir kutu değişimi yaptı böyle. Çok tatlıydı. Normalde yapmıyorum biliyorsun. Birazcık lanetim bu konularda.
Hı hı. Evet.
Ama kadına yaptım. Seni söyledi. Dedim gelecek buraya.
Hı hı.
Çok çok selamı var sana. Onun sayesinde birçok şey öğrendim dedi.
İsmini söyledi mi?
Birçok şey yaptım. Yine yani ipliğe, iplikle iğneyi geçiremiyordum. O dereceydi dedi.
Aa.
Ama dedi Kürkçahan'ı öğrendim. Ondan sonra kuaför malzemelerinin satıldığı yerleri öğrendim. Sağ olsun da her şeyi öğretti dedi.
Hmm.
Kapı süsü çeksin lütfen dedi. Bol bol kapı süsü yapsın bize dedi. Yastık çeksin dedi.
Ha. <laughs> Dedi yani.
<laughs> Dedi.
İyi, tamam o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, e, videolarımı arkadaşlarınıza WhatsApp'tan, tamam.
Seni hiç yalnız bırakmasın dedi.
<laughs> WhatsApp'tan, e, ondan sonra
Biz geldiğimiz zaman onu burada hep bulalım dedi.
<laughs> konuşturmayacak beni. Hoşça kalın arkadaşlar. Siz konuyu biliyorsunuz. Hoşça kalın.
altmış on satışa kargoya gidiyor.
Bak.